Öpücük dolu kutu. Bir baba üç yaşındaki kızını bir rulo altın yaldızlı ambalaj kağıdını boşa harcadığı için cezalandırdı. Ona göre, parası kısıtlıydı ve çocuğunun böyle lüzumsuz süsleme çalışması yaptığını görünce de çileden çıktı. Yine de küçük kız ertesi sabah babasına hediyeyi getirdi ve "Bu senin için babacığım," dedi. Adam daha önce verdiği aşırı tepkiden utanmıştı ama kutunun boş olduğunu görünce öfkesi devam etti. Ona bağırdı, "Birine hediye verirken içinde bir şeyler olması gerektiğini bilmiyor musun?" Küçük kız gözyaşları içinde ona baktı. "Baba, bu kutu boş değil. Kutuya öpücüklerimi bıraktım. Hepsi senin için." Baba ezildi. Kollarını küçük kızına doladı ve ondan af diledi. Kısa bir süre sonra, kızı bir kaza sonunda vefat etti. Babası altın yaldızlı o kutuyu yıllarca yatağının yanında tuttu ve cesareti kırıldığında, hayali bir öpücük alır ve onu oraya koyan çocuğun sevgisini hatırlardı. Hikayeden çıkarılacak ders. Sevgi dünyadaki en değerli hediyedir.